Selamlar editör bropalar. Biliyorum hepiniz para kazanmaya çalışıyorsunuz. Ama bir eksik var. Müşteriler nerede? İşte bu videoda sizlerle Fiverr'ı konuşacağız, Bionluğu konuşacağız. Bunlarda nasıl satış yapabileceğimizi konuşacağız. Ve artık müşterileri bulup satış yapmaya başlayacağız. Para kazanacağız. Sürekli bana soruyorsunuz. Ben Fiverr üyeliği açtım ama kimse gelmiyor. Kimse müşteri olmuyor. Kimse para kazandırmıyor bana. Falan filan diyorsunuz işte. Ama bropanız bu işi çözecek. Neden mi satış yapamıyorsunuz? Neden mi müşteriniz yok? Neden mi para kazanamıyorsunuz? Çözeceğiz.
Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Bugüne kadar sizlerle 200'e yakın eğitim videosu çektik. Yani Aralık ayında başlamıştım geçen sene. Bir yıl içerisinde 200'e yakın video düzenleme eğitimi çektik. Tabi arada Photoshop videoları falan da çektik ama genelde video düzenleme eğitimi çektik. Peki biz bu kadar şeyi öğrendik. Bazı arkadaşlar var ki her videomda yorumu var. Bu kadar şeyi öğrendikten sonra nereden para kazanacağız? Yani şimdi standart bir freelancer sitesi videosuna giriş yapmak da istemiyorum. Genelde öyle yaparlar ya.
Tabii ki paraya ihtiyacımız var. Bu zorlu günlerde falan.
Katıl butonuyla artık videolarımızın hepsini sadece katılanlar izleyebilecek falan, böyle bir şey yok. Oğlum internet bu. Biz sitesi miyiz, milletten para alacağız? Sadece bir dakikalık izleteceğiz. 15 dakikasını izlemek istiyorsan bize aylık 18 dolar ver falan diyeceğiz. Hayır.
Ya o şekilde de giriş yapmak istemiyorum çünkü mesela ben arkadaşlarıma sürekli şey derdim. Oğlum ya 10 bin liraya ihtiyacım var derdim. Derlerdi ne oldu lan, bir şey mi oldu falan. Olsa fena mı olur? Şimdi bu espri aslında ama bir yandan da çok gerçek. Para hayatımızın her alanında lazım oluyor. Yani çok paramız olsa dahi biraz daha para kazanmamız gerekiyor. Çünkü herkes kendi hayatından sorumlu, hayatımızı idame ettirmemiz gerekiyor. Şimdi burada video düzenlemede öğrendiğimiz skill'leri, yetenekleri paraya dönüştürmek için birkaç araca ihtiyacımız var. Yani müşteriye doğrudan ulaşamıyoruz. Aslında çoğu müşteri de sizi ararken sizi bulamıyor. Şimdi o yüzden bizim her yerde elimizin kolumuzun olması lazım. Yani ben piyasada çok fazla insan tanıyorum. Video düzenleme yeteneği o kadar iyi olmamasına rağmen çok güzel para kazanıyor. Neden? Çünkü çok girişken böyle, ne derler ona böyle, çok atik çocuklar. O atik çocuklar olduğu için çok iyi video düzenlemese bile müşterisine çok iyi yaklaşabiliyor, müşteriyi bulabiliyor falan filan, böyle çok fazla durum var. Tabii herkesin hayatında öyle sosyal şartları olmuyor ki zaten bu aralarda koronadan dolayı tekrar evlere kapandık. Şimdi sizlerle freelancer siteleri üzerine konuşacağız. Yani burada freelancer siteleri üzerine pat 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 örnek vermek de çok mantıklı değil. Genel olarak freelancer sitesi üzerinden nasıl para kazanılır veya siz freelancer sitelerine üye olduğunuz insanlar size neden ulaşmıyor? Genelde bu bana en çok sorulan soru yani. Şu şu siteye kaydoldum ama iş gelmiyor falan. İlk önce bunların gerçeklerini öğrenmemiz gerekiyor kankalar. Bu gerçekleri öğrendikten sonra aklımıza yer edecek ve gerçekten bu sefer para kazanmaya başlayacağız. Bakın mantığı kavradıktan sonra bu sefer para kazanacağınıza inanıyorum. Çünkü çoğunuz yanlış yapıyorsunuz. Şimdi kankiler ilk sitemizle başlayalım.
Zaten siteyi anlatırken size freelancer sitelerinde nasıl davranmanız gerektiğini de anlatacağım. İlk sitemiz Fiverr. Tabii çoğunuz biliyorsunuz. Artık Türkiye'de bu siteyi bilmeyen kalmadı. Zaten bu siteyi bilmeyen kalmadığına göre nasıl bu kadar hata yapıldığını da ben zaten <laughs> anlamıyorum. Şimdi kankiler, bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Fiverr bir freelancer sitesi ve sanırım dünyadaki en ünlü freelancer sitelerinden biri. Hatta Freelancer diye bir site var. Onun bile bu kadar popüler olmadığını gördüm. Freelancerlık nasıl oluyor? Bir müşteri var. Müşteri siteye giriyor Fiverr'a. Fiverr'da diyor ki benim bu sitede birini bulmam lazım ki bana intro yapsın. Giriyor, intro yazıyor. Intro yapanlardan bulduğu birine tıklıyor, satın al diyor. Atıyorum 20 dolar ödüyor siteye. Sitede size işte belli bir komisyon kesiyor. 16-17 dolar ne veriyorsa sizin paranızı yatırıyor. Siz de o adama intro yapıyorsunuz. Yani sizi müşteriyle bir araya getiriyor. Şimdi burada önemli olan bir nokta var kankiler. Yani çoğu takipçim bana sürekli Fiverr'ı soruyor ve Fiverr'a üyelik açıp iş alamadığını söylüyor. Şimdi bak, bunun çok basit bir cevabı var. Kanka, Fiverr'ı dünyadaki neredeyse herkes biliyor bizim tür iş yapanlar. Yani Photoshop kullananların çoğu değil, herkes biliyor. Ya video düzenleyen herkes biliyor. Animasyoncular biliyor, seslendirmenler biliyor. Çünkü insanlar buradan para kazanabilir. Bizim işimiz internet üzerinden. Şimdi burada yapmanız gereken, bilmeniz gereken bir şeyler var. İlk bilmeniz gereken şu. Bizim ülkemizde mesela internet üzerinden alışveriş çok ucuz. Yani normal bir mağazaya göre çok ucuz. Ben Kars'ta yaşıyorum. Benim tanıdığım tüm insanlar bir telefon alacak mesela 2000 lira telefon internette. İnternette işte hepsi burada N11 gibi sitelerde 2000 lira. Bunlar viral reklam değildir. Belki satışları falan patlayabilir ama hepsi burada veya <laughs> N11 viral reklamı değil. 2000 liralık bir telefon var herhangi bir e-ticaret sitesinde. Ama insanlar Teknosa'ya gidip 2300 liraya almayı daha makul görüyor. Bunun sebebi güvenilirlik. Çünkü orada bir şey var. Seni güvenli tutan bir şeyler var. Daha öncesinden alışveriş yapmışsın. Bir muhatabın var. Çok fazla memnun olan insan var. Daha çok bilinirlik var. Yani aslında burada çok fazla detay var, değil mi? Şimdi freelancer sitelerinde de öyle. Freelancer sitesinde siz bir kendinizi müşteri yerine koyun. Giriyorsunuz aramaya, diyorsunuz ki benim bir logo intro yaptırmam lazım. Logo intro yaptırmaya giriyorsunuz ve orada bir tane adam var. 450 tane puanlama almış. 2000 tane puanlama almış ve 4 yıldızın üzerinde puan. Buna yaptırırsınız abi. Neden yeni girmiş birine yaptırasınız? Şimdi burada şu ortaya çıkıyor. O zaman ben nasıl ünlü olacağım Fiverr sitelerinde de benim de o kadar satışım olacak. Şimdi burada izlemeniz gereken birkaç tane yol var. İlk olarak tabii ki en büyüğü reklam yapmak. Mesela Fiverr'da, tabii diğer sitelerden de bahsedeceğiz ama Fiverr'da bir mağaza açtınız. Bence en önemli şey burada reklamınızı iyi yapmanız gerekiyor. Reklam Fiverr içerisinde olmayacak. Fiverr'ın freelancerlar üzerine kurduğu Facebook grupları var. Yani Fiverr kurmamış bile olsa freelancerlar böyle gruplar kuruyor. İşte 100 bin üye, 150 bin üye, o şekil üyeleri var. Facebook gruplarına giriyorsunuz. Fiverr linklerinizi bir yerlere atıyorsunuz sürekli. Ama spam olarak değil. Sürekli bir yerlere linkinizi atıyorsunuz ve linkiniz gösterim alıyor. Bakın bu çok önemli Fiverr'da. Fiverr diyor ki senin linkine kaç kişi bakmış? Eğer işte atıyorum 10 kişi bakmışsa sen aramalarda çıkmıyorsun ama işte linkine 5000 kişi bakmışsa aramalarda çıkmaya başlıyorsun. Aramalarda çıkmak sana daha fazla insanı getiriyor ya, ilanına daha fazla aramadan gelen insanlar bakmış oluyor. Bakın bu çok önemli. Tabii genel olarak Fiverr'da da şu var. Kankiler, bu tür sitelerde ilk hafta, ikinci hafta satış yapamazsınız.
Ama buradan vazgeçmeyin. Zaten bu bir süreç. Sonrasında geliyor. Sürekli böyle emek ediyorsun, emek ediyorsun. Bir yerden sonra çok güzel ekmeğini yiyeceksin. Ben buna inanıyorum. Çünkü ben daha öncesinde çok uğraştım bu sitelerle. YouTube işlerine girdikten sonra biraz daha geri kaldım. Çünkü bir zamandan sonra müşteri sizi bulmaya başlıyor ve sonrasında zaten hani YouTube falan filan yaptığımız için de benim çok ihtiyacım olmuyor. Ama ben bu yollarla başarılı olduğumu gördüm. Artık ilanım falan yok sanırım oralarda, hatırlamıyorum. Şimdi reklam yaptınız. İkinci olarak bakın Facebook gruplarında belli etkileşimler var. Adam diyor ki işte 5 dolara bir ilan koy diyor. İşte yani 5 dolara satacağım basit bir ilan yap diyor. İşte sen yapıyorsun mesela, diyorsun ki ben isminizi animasyonlu şekilde yaparım. İşte size transparan haliyle yollarım mesela. Onur Naci Ozturkler animasyonu geldi gitti ve işte abone olun animasyonu yaptınız ve abone ol butonu. Diyor ki sen bunu 5 dolara koy. Ben de bir tane 5 dolara ilan koyayım. Tabi bu gerekli güvenilirliği sağlaman lazım ki yabancı ülkelerde bazen 5 dolar daha <laughs> değersiz olabildiği için insanlar çok göz ardı etmiyor zaten. Yani bir dolandırıcılık olmuyor genelde. Ben birkaç kere yaptım. İkinizin de 5 dolarlık ilanı var. O senin ilana giriyor, 5 dolarlık ilanını satın alıyor. Sen ona giriyorsun, 5 dolarlık ilan satın alıyorsun. Fiverr belli bir komisyon kesiyor tabii. Ufak bir zararın oluyor, onu reklam bütçesi olarak say ve birbirinize 5 yıldız veriyorsunuz. Veya işte bir arkadaşına diyorsun ki kanka diyorsun ben sana bir para vereyim. Sen git bu parayla benden ilan satın al ve ona 5 yıldız ver. Bakın bu belli başlı tekniklerdir. Yani sizin ilanınızda işte 10 tane güzel yorum, 10 tane de 5 yıldız varsa sizin ilanınız zaten müşteri gördüğünde artık size güvenir. Der ki o 10 kişinin onu da çok memnun olmuş. Mesela bu bir taktiktir. Ha burada belli başlı bir para harcıyorsun ama bu zaten reklam bütçesi olarak ayırman lazım. Zaten sen ilanın öne çıktıktan sonra bu paraları fazlasıyla geri kazanacaksın. Mesela birkaç tane örneğe bakalım. Bak şimdi kanki Fiverr'a girdim. Mesela bak benim bir tane takipçim çıktı. Bunu Twitch yayınımda atmıştı. Benim Fiverr profilime bakar mısın diye. Bak arkadaşımız 29 tane. Gördüğümüz üzere Gökçer Erol kardeşimiz bir sürü ilan yapmış ve 29 tane 5 yıldızı var. Burada satış yapıyor. Veya mesela aramaktan ziyade video animasyona geldim. Mesela video animasyon üzerine tıkladım ve ilanlara bakacağım. Burada intro, outro. Az önce intro örneği verdiğim için intro tasarlatacağız ve bakın burada görüyoruz. Ne yapabiliriz? Adam 15 dolardan bunu yapıyor mesela veya bu. Mesela ilk ilanımıza baktık. Adam bir tane animasyon videosu koymuş. Bu tarz bir animasyon. Diyor ki ben sizin logolarınıza intro videosu yapabilirim. İşte basic yapmış, standart yapmış, premium yapmış. Yani diyor ki 5 dolar verirsen işte şunları eklerim diyor. Transparan background vermem diyor. Yani transparan bir arka planda vermem diyor ama sana işte siyah bir animasyon veya beyaz bir animasyon olarak intro olarak veririm diyor. Sound FX kullanırım diyor falan filan. Logonuzu eklerim, yazı yazarım. İşte farklı farklı seçenekler var. Burada daha var. Burada mesela transparan background da veriyor. Burada zaten size özelliklerini vermiş falan. Şimdi burada adam şimdiye kadar kaç satış yapmış bilmiyorum. Bu sanırım satış olmuyor. Sadece oylamalar oluyor. 2037 tane oylama almış. Bakın 2037 tane. Ortalama 10 dolardan hesapla mesela. Şu an nereden baksan 20 bin dolar. 14 tane siparişte şu an bekliyor. Kuyrukta. Queue diyor. Kuyrukta diyor. Başka bir ilana girdim. Bu şekilde diyor ki intro yaparım diyor.
Bu sanırım template, yani Video Hive'da gördüğüm bir template'ti sanırım. Bu template mesela 20 dolar, 35 dolar, 50 dolar yapmış ve 1419 tane satış almış. Yani sizin zaten bu satışları almanız demek ülkemizdeki dolar kuruyla da çarpınca çok güzel paralar yapıyor. Bence hepinizin de isteyeceği paralar. Şimdi Fiverr bu şekilde size çok güzel şeyler yapabilir. Mesela müzik kısmında gelirsek mesela mix mastering mi yapıyorlar? Atıyorum mix mastering diyelim. Mix mastering'de mesela böyle iyi bir arkadaş varmış. Diyor ki işte yüksek kalite işte mix mastering yaparım. Arkadaş 1000 tane, bu standart mı oluyor bilmiyorum ama 5 yıldız almış, 1000 tane satış yapmış veya 1000 tane oylama almış. Bu şekilde tüm türlerde Photoshop kullanabilirsiniz veya işte mix yapabilirsiniz. Cubase'de, Studio One'da, FL Studio'da işte altyapılar yapabilirsiniz. Video düzenleyebilirsiniz, fotoğraf düzenleyebilirsiniz, kapak tasarımları yapabilirsiniz. Yani çok fazla yeteneğinizi burada konuşturabilirsiniz ki sadece bu bilgisayar üzerinde değil, Fiverr freelancer çalışabildiğiniz her alanda size yardımcı oluyor. Zaten siteye girdiğinizde bir şeyler bulursunuz. Şimdi dediğim gibi güvenilirliği sağlamak için kankiler bu tür reklam yapmamız gerekiyor. İşte çok fazla görüntülenme sayısı almamız gerekiyor. Çok fazla yorum almamız gerekiyor. Çok fazla puan almamız gerekiyor. Bunları yaptık. Bu zaten bir zamandan sonra sizleri ya ilanınızı yukarı çıkaracaktır. Ama bence bir önemli kısmı daha var ki bunu herkes atlıyor. Ben mesela şey yapmazdım Fiverr'da, işte intro yaparım deyip çekilmezdim. Ne yapıyorum abi? After Effects kullanıyorum değil mi? Premiere Pro kullanıyorum. DaVinci Resolve kullanıyorum. Siz DaVinci Resolve kullanmıyor olabilirsiniz. FL Studio kullanıyorum. Cubase kullanıyorum. Bunların ilanını vermedim çünkü o kadar iyi kullanmadığımdan dolayı. Ben de bunu hani müzisyen arkadaşlara daha iyi yardımcı olacağı için hani girmedim o tür işlere. After Effects ve Premiere Pro'da açabileceğim kadar ilan açtım. Yani mesela intro yaparım demedim. Dumanlı intro yapabilirim sizler için dedim. 10 dolara koydum. Ateşli intro yapabilirim dedim. 10 dolara koydum. Zaten bazıları template. Yani Video Hive'da gördüğüm template'leri indirdim. Bu yasak da değil yani. Oradaki template'leri düzenleye düzenleye yapamayan arkadaşlara 10 dolardan 20 dolardan çok makul fiyatlar bir de. Amerika'daki insan için 10 lira, şu an 10 liraya intro yapanlara ben Türkiye'de laf ediyorum yani. Sonrasında daha farklı şeyler yapacaksın. İşte isminizi animasyonunu yazarım. İsminizi şöyle yazarım. İşte ben videonuza bu rengi atarım. Ben videonuza şunu yaparım diye 50 tane ilan açacaksın. Her gün bir ilan açacaksın. Her gün bir ilan açacaksın ve sürekli kendini tanıtacaksın bazı sitelerde. Bir zamandan sonra ne olacak biliyor musun? Mesela 50 tane ilanın 2 tanesi mesela 2-3 tane müşteri almaya başlayacak. Bunlar senin profilinin puanını yükseltmeye başlayacak. Profilinin puanı böyle gitgide yükselecek ama işini de iyi yapman gerekiyor. Yani adam sırf 10 dolar verdi, hadi zaten müşteri gelmiş paramı aldım diye böyle saçma sapan bir şeyler atmayın. Zaten geri çekme muhabbetleri falan oluyor. Yani işinizi iyi yapmanız gerekiyor. O yüzden gerçekten işinizin ettiği parayı çekin. Ucuz bir şey yazmayın çünkü bu sizin motivasyonunuzu da düşürür. İyi bir para aldığınızda siz o işi zaten iyi teslim edeceksinizdir. Bu şekilde bir teknik kullanarak da Fiverr profilinizi daha fazla katlayabilirsiniz. Aslında bunun farklı siteleri de var. Bir de Türkiye ayağı var bunun. Bionluk diye bir Türkiye ayağı var. Bionluk da Fiverr'ın Türk versiyonu, zaten tasarım olarak da gördüğünüz üzere çok benziyor. Burada mesela çıkan arkadaşlar var. Tavsiye edilen diyelim mesela yüksek puan. Yüksek puan dedik. Mesela ben sizin için Whiteboard animasyon video hazırlarım demiş ve arkadaş mesela bir sürü satış almış. Gördüğünüz üzere zaten sitenin mantığı aynı. 835 tane oylama almış ve bunlardan işte 5 yıldız toplamış. Yani demek ki işini gerçekten iyi yapan bir arkadaş.
Market ihtiyaçlarını online olarak karşılamaktadır. Et ve et ürünleri ihtiyaçlarını
Tebrik ederim kendisini. İşte belli bir fiyat biçmiş. 30 TL koymuş. Burada paket içeriğine bakarsak ilan sitesi aynısı, yani mantık olarak aynı. Aynı taktikler burada da geçerli. Yani dediğim gibi Fiverr'ın şöyle bir olayı var. Bütün dünyada kullanıldığı için Fiverr'daki sıkıntı şu. Abi Hindistan'ın nüfusu ne kadar mesela? Hindistan kaynıyor ya Fiverr'da. Fiverr'ı Hintliler basmış dersin. Çünkü nüfusları da çok fazla olduğu için onlar için dolar da değerli. O yüzden adamlar bu şekilde yerleri sürekli kapmış, sürekli kapmış ve bu taktiklerle adamlar baş kısımlara oturmuş. Çünkü bu tecrübe zaten. Aynı şekilde siz de öyle olacaksınız. Bu dediğim taktikleri uygulayacaksınız. Bu gerekirse bir hafta olacak, gerekirse bir ay olacak. Ama ekmeğini yiyene kadar devam edeceksiniz. Zaten birkaç kere ekmeğini yedikten sonra göreceksiniz ki bu gitgide artmaya başlıyor. Gitgide müşteri gelmeye başlıyor. Gitgide para kazanmaya başlıyorsunuz. O zaman en başta harcadığınız ufak tefek reklam gelirleri zaten sizin gözünüzde hiçbir şey olacak. Hatta onlara da devam edebilirsiniz. Yani birileriyle yine karşılıklı işte tanıdıklarınızdan satış yaptırabilirsiniz. İşte bir şeyler alabilirsiniz falan. 5 yıldız verebilirsiniz. Bu şekilde teknikler uygulayabilirsiniz. Bilmiyorum şu an yasak mı? Hiçbir fikrim yok. Hani bu tarz şeyler banlanıyor mu, yasak mı? Ama büyük ihtimal yasak değildir. Çünkü tespit edilecek bir şey değil. Yani siz intro hazırlarım dersiniz. Introyu hazırlar, işte kendinize <laughs> mesaj atar. Ya bunun taktiğim yok oğlum, Türksünüz, sizin zaten aklınızda 40 tane tilki dolaşıyor derler ya. Bu şekilde işler yapabilirsiniz kankiler. Freelancerlık aslında bu kadar kolay. Bir ton freelancer sitesi var. Fiverr var, Upwork var, Toptal var. Yani bu değişik değişik freelancer siteleri var. Zaten Google'a yazdığınızda bir sürü çıkar. Sizin mantığınız şu. Bence bir siteye odaklanın ve o sitede açabildiğiniz kadar ilan açın. Yani ben sizin için bunu yaparım demeyin. Hepsini en ufak şeyleri böyle teker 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 ilana koyun. Yani ben bir senedir çok fazla Fiverr'a da girmiyorum açıkçası. Yeni şartlar nedir, yeni durumlar nedir bilmiyorum. Lakin Türkiye'de Fiverr üzerine çekilmiş çok video var. O yüzden ben Fiverr'da detaylı anlatmak istemedim. Sizin zamanınızı çalmak istemedim. Zaten Fiverr'a girecek adamlar çok basit bir site yani. Sadece bir üyelik açıyorsunuz ve oraya banka hesap bilgilerinizi falan giriyorsunuz. Ödeme almanızda da bir sıkıntı yok. Bu şekilde işlemler yapabilirsiniz kankalar. Sizler için Fiverr gibi sitelerden nasıl para kazanılır onu anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bu şekilde Fiverr yani freelancer olarak değil de başka türlü nasıl paralar kazanırız onları da anlatacağım videolar yapacağım. Yani yeter ki şu an 200 videoyu geçtik. Ben zaten bu işe artık bir mesleki olarak edindiğim için sizlere sürekli video çekiyorum ve çekmeye devam edeceğim. Haftada 3-4 video yayınlıyorum. Bu tarz içerikleri öğrenip bunları para kazanma yollarına çevirebilirsiniz. Ben mesela geçen gün bir Jack First Class Neon Efekti çektim. Onu neden Fiverr'a ilan olarak koymuyorsun? Mesela bunu paraya çevirebilirsin kanki. Yeter ki zeki olun ve atik olun kankiler. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kankiler. Bay bay.